Merhaba sevgili yarışseverler, on üç Mayıs İzmir programıyla karşınızdayım. Öncelikle İstanbul'da güzel bir e, seans geçirdik. Hemen hızlı hızlı bakalım. Birinci koşuyu kalabalık tuttuk. yedi numaralı Tay koşuyu kazandı. E, bir sonraki koşuya geldiğimizde sevgili dostlar, Aydost e, hem beşli bahisi ile birlikte e, yarışı kazandı. Ekürler ve Leicester arasında bir yarış olduğunu söyledik. Dördüncü koşuda dört numaralı Safkan. Beşinci koşuda Çakal'ın Kızı Pinase konumundaki e, ikinci atımız Çakal'ın Kızı. İkinci ayağa geldiğimizde bu koşuda ikinci atımız Şan verdi. sekiz numaralı Safkan yarışı kazandı. Birinci altılı ganyanımız bin altmış lira verdi. Biraz geniş bir kurguydu ancak yapacak bir şey yok. Çünkü ikinci altılı ganyanı da çok kolay bir şekilde bulduk sevgili dostlar. Üçüncü aya geldiğimizde Maximus Boy e, bugün için fena koşmadı ancak rakiplerinden Go, e, Go Hero ve Age of Fire'onu e, geçtiler bugün için. Sforza Ring e, Bank Account önünde çıktığı gibi kazandı. Akatahan güçlü pedigrisiyle e, ilk yarışında bank olarak önermiştik. O da kazandı. Son ayakta sevgili dostlar The Glow ve Paydar ilk iki atımızda hem ikilisini sizlere önerdik, otuz lira verdi. Hem beşli bayisini bin sekiz yüz yirmi sekiz lira verdi. Hem de altılı ganyanımız, küçük altılı ganyanımız da kazanmış oldu. Ee, küçük bütçeli üyelerimiz de hayırlı uğurlu olsun diyoruz sevgili dostlar. Bu tip programlar az çok moral oluyor. Daha büyük e, ikramiyeler kazanmak için de sermaye oluyor sevgili dostlar. Bursa'da da fena yorumlarımız yoktu. Bursa'yı bugün için es geçeceğim sevgili dostlar. Yarın hemen e, sizlere İzmir, Ankara'da çok yağış var. Bu sebeple e, yarışlar değişebilir diye Ankara'yı vermeyeceğim. Ben İzmir ikinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım. Saatler on sekizi gösterdiğinde ikinci altılı ganyan başlayacak. Hemen bakalım buradan da. Evet, bin üç yüz mesafeli bir yarış. Taylara ait, gelişim içerisinde olan Taylara ait bir koşu. Koşudaki safkanların yapılarına baktığımızda Muharrem abi, King Kong, La Bombonera, Hey Jude gibi çok süratli safkanlar var. Tehlikeli bir koşu. Ben Sydney Storm e, diyeceğim. Son yarışındaki etkili sprintini ben çok beğendim. bir on yedi yaptı, hem de iyi bir derece gerçekleştirdi. Ama mesafe çok tehlikeli bir mesafe. Yerini alamaz. Düzlüğe iyi yerde dönemez. Vesaire vesaire. At yazacaklar on dört yedi on biri dikkate ala-, alabilir. İkinci aya geldiğimizde üç yaşlı İngilizlere ait bin sekiz yüz çimde koşulacak. Maiden bir koşu, zor bir koşu ancak ben e, yarış gören potansiyelli Soyupak ekürüsünün sekiz numaralı Agent Hope dikkat diyeceğim. İlk kum yarışını dereceli bulduğum Madame Stella. Seri kısak İncifem. Çim'de iyi yarış beklediğim Faithful Spirit. sekiz on dokuz üç biraz daha önde.
Üçüncü ayağa geldiğimizde hayatının en iyi durumunda olan Sayetta yine çıktı bitti yapmaya e, çalışacak. Bunu e, başarabilir ancak e, ben Karabayırlı'dan çekindiğimi, özellikle bu safkandan çekindiğimi de belirtmek isterim. Dördüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda altmış dört handikap puanlı e, Oday Jini bu grupta çıktığı gibi e, potalamaya yakın, mesafe limitlerinin tam sınırında ancak e, grup rakipler çok uygun. E, Pavlichenko, Honey Paradise gibi e, seri rakipleri de var ama ben grubun uygunluğu sebebiyle bu safkanın kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. At yazacaklar on bir yedi altı on iki sekiz sıralamasını dikkate alabilirler. beşinci ayak maiden koşuya geldiğimizde bu koşuda da dört tane tayı öne çıkaracağım. İki çim koşusunda beğendiğim dört numaralı Cumali Dayı. Son kum yarışları e, dereceli can yoldaşım. Yine çim koşuları tatminkar Big Gamble ve Erel'de dört üç bir sekiz. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sevgili dostlar, e, ıskartaya çıkacak birçok safkanın olduğu e, seri yapılı Oğlum Mutlu, Gündüz Baba Yarımada, Uzay Destanı, Uçan Yumak, Kuğu Güzeli şeklinde kalabalık bir kaçışla başlayacak koşuda iki tane tayı ayıracağım bunlardan. Son e, bin altı yüz kum yarışında Tel Serencan ve Çağdaş Alaçat'la foto olan Taşdemir Bey ve yarış gören güçlü, güçlü safkan Ateş Bilek üç beşi ayırıyorum. Sonrasında sıralama takip edilebilir. Evet, kurgumuz da bu şekilde. İlk ayakta sekiz ile oyuna başlayabilirsiniz. İkinci ayak maidenlar zorlu. Üçüncü ayak bir beş yarım banko Sayetta'ya kalem kırabilirsiniz. Dördüncü ayak Odayjini e, sallanırsa rakipleri var. E, alternatif kurgularda e, rakiplerini dikkate alabilirsiniz. Beşinci ayak e, Taylar'da dört üç bir sekiz önde. Son ayakta üç beş yarım banko olarak gözükmekte. Hepinize yarınki İzmir yarışlarında bol şanslar dilerim.